Balım kapıda nöbet bekliyor. Yok sana demiyorum, ben buraya konuşuyorum balım. Kim gelmiş? Ha? Arkadaşlarım mı geldiler? Ha, dur bakalım, yemek yiyorlar. Yok yok. Ya fındığa bir bakalım mı? Ha? Fındığa bakalım mı? Ama koca kafaya bak, koca kafaya. Uyuyor. Dur tamam tamam. Ne oldu ki? Çekiyoruz işte. Bak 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 bak. Bak. Tamam anam, almayacağız, dur. Koca kafaya bak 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 bak. Fındık. Pişt. Fındık. Uyuyor mu fındık? Sana demiyorum. Sana mı diyorum ben? Bastın kafasını ezeceksin ya. Tamam almayacağım. Yok, bakıyorum sadece. Oo. <laughs> Böyle bir yatma da yok yani balım. Olmadı. Evet. Ha. Fındık. Fındığı sevelim mi? Fındığı sevelim. Fındığı, fındığı. Ney ney ne oldu? Vay be.